Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok kısa soru cevap şeklinde bilgi vermek istiyorum. Çok kısa tutacağım bu videoyu. Şimdi dropshipping nedir diye soranlar var. Dropshipping arkadaşlar bizim yapmış olduğumuz bir stoksuz ticaret metodu aslında ama stoksuz ticaret ben demiyorum. Bunun adı dijital ticarettir arkadaşlar. Çünkü biz gerçekten bir ürüne bedel ödeyerek bu ürünleri müşterileri yönlendirme sağlıyoruz. Ve bu şekilde aradaki tüccarlık görevi var. Bizim sorumluluğumuz bu. Dropshipping şu an Amazon'un ilk yıllarında kurulduğu zaman dropshipping ile başlayan bir firmadır. Dropshipping kesinlikle yasa dışı veya yasak değildir. Yapılması yasak bir ticaret şekli değildir arkadaşlar. Bu şekilde söylentiler çok geziyor maalesef ki. Ben 3 yıldır dropshipping yapıyorum ve bu zamana kadar kesinlikle bir aksilikle söz konusu değil, bir problemle karşı karşıya kalmadım diyebilirim. Bu işi sürdürülebilir yapılabilir mi şeklinde sorular geliyor. Şimdi bu işi sürdürülebilir yapabilmek tamamen size kalmış bir durum. Burada sizlik bir durum olduğu için sürdürülebilir de olabilir, sürdürülemeyebilir de. Bu tamamen sizin satış hareketlerinizle alakalı, nasıl adım attığınızla alakalı. Şimdi Amazon öyle bir şirket ki müşteri memnuniyetini en üst safhada tutan bir firma. Ve burada siz böyle bir şirketin içinde bir çalışansınız. Amazon sizi bir çalışan olarak görüyor. Siz de bu kurallara uyarak, bu politikalara uyarak, Amazon politikalarına uyarak bu şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Daha sonrasında sizler sattığınız ürünleri zamanında müşteri yönlendirmesini yaparak, zamanında gelen siparişleri onaylayarak hesap sağlığınızı korumuş oluyorsunuz. Üçüncüsü, tescil markalı ürünlerden uzak durmanız gerekiyor. Bunların iyi araştırmalarını yapmanız gerekiyor. İyi analizlerini yapmanız gerekiyor. Şu an zaten birçok web sitesi var. Şu an trademark ürün arama programları mevcut. Bunları araştırarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde emin adımlarla sabırlı bir şekilde ilerlediğiniz zaman Amazon'un gözünde siz değerli ve profesyonel bir satıcı konumuna geliyorsunuz arkadaşlar. Üçüncüsü, kredi kartı şart mı diye sorular soruluyor. Bununla alakalı kredi kartı kesinlikle şart arkadaşlar. Çünkü Amazon sizden Aylık mağaza ücretleri çekecektir ve sizler aldığınız ürünlere kredi kartı üzerinden bir bedel ödemeniz gerekiyor. Hesap kartıyla da olur fakat burada tamamen Amazon'un istediği şekil kredi kartının olması bu şekilde, yani kredi kartı şart diyebilirim arkadaşlar. Şimdi kredi kartının limiti ne kadar olmalı diye sorular geliyor. Kredi kartının limiti tamamen size kalmış bir durum. Tabii ilk başlayanlar için kredi kartı limiti 2 milyarlık da olabilir, 3000'lik de olabilir, 5000'lik de olabilir. Bu sizin tamamen kendi bütçenizle alakalı bir durum aslında. Ama şunu belirtmek isterim. Kredi kartı limitinizin 2 milyarlık olduğunu varsayarsak ve siz 2 milyarlık bir satış elde ederseniz bunun sadece %25'i kadar kar elde edersiniz. Tabii bu da sizi ne kadar tatmin eder, ne kadar doyurur? Bu yorumlamayı size bırakıyorum arkadaşlar. Üçüncü soru, kendi adıma Birleşik Arap Emirlikleri'nde mağaza açtım ve başka bilgisayardan farklı pazarda hesap açabilir miyim? Hayır, açamazsınız arkadaşlar. Sizler sadece açmış olduğunuz bilgisayar üzerinden farklı pazarlarda hesap açabilirsiniz. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nde kendi bilgisayarınızdan hesap açtıysanız yine kendi bilgisayarınız üzerinden farklı pazarlarda hesap açmanız gerekiyor. Ve şöyle bir bilgi daha eklemek istiyorum. Amazon şuna izin vermiyor. Bir ülkede birden fazla hesap açamazsınız. Sizin kendi adınıza ve kendi bilgisayarınızdan farklı ülkelerde sadece hesap açılışına izin veriyor ve aynı belgelerinizle bunu sağlayabilmeniz gerekiyor. Anti parantez olarak belirtecek olursam size olan tavsiyem şudur. Farklı ülkelerde, farklı pazar yerlerinde hesap açılışlarında başvuru yaparken kesinlikle Gmail hesaplarınızı yeniden oluşturun. Farklı Gmail hesaplar olsun. Yani her atıyorum Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Gmail hesabınız farklı olsun. Kanada'daki hesabınızdaki Gmail hesabı farklı olsun. Oluşturması çok zor değil. 2 dakika içerisinde en fazla 5 dakikada Gmail hesabı açabiliyorsunuz Google üzerinden. Daha kolay olur ve en azından herhangi bir ilişkilendirme olmaz arkadaşlar. Bu şekilde. Üçüncü soruya bakalım hemen ne demişler. Ne kadar kazanırız bu işten? Şimdi arkadaşlar ne kadar kazanmakla alakalı bu tamamen sizle alakalı bir durum. Sizi tanımadığım için herhangi bir yorum yapamıyorum. Sizin çalışma prensibinizle, sizin kredi kartı limitinizle alakalı bir durum bu. Ne kadar özverili çalışır, ne kadar üstüne düşerseniz kazançlarınız o kadar artacaktır arkadaşlar. Tabii doğru ürün analizleri yapmanız gerekiyor.
Evet, diğer bir sorumuz tek bir yazılımla değil, her pazar için farklı yazılım kullanmamız gerekiyor mu? Hayır arkadaşlar, her bir pazar için ayrı ayrı yazılım aboneliği almanıza gerek yok. Tek bir yazılımla 11 ülkedeki pazar yerinizi yönetebilirsiniz. Ben şu an Seller Running kullanıyorum ve Seller Running'de bağlı tanımlanmış 3 tane pazar yerim var. Birleşik Arap Emirlikleri, Singapur mağazası ve Amerika Kanada hesabım var arkadaşlar. Bu üçünü buradan entegre edip ayarlamaları yaparak ürün taratıp ürün yükleyebiliyorum arkadaşlar. Bir diğer soru manuel ürün yükleyerek bu işe devam edebilir miyiz yazılım kullanmadan? Şöyle, şimdi yazılım kullanmanız gerekecektir. Tabii yazılım kullanmadan bu işi sağlayamazsınız. Çünkü milyon tane ürün var ve bu milyon tane ürünlerin içerisinde mesela bir kategori seçiyorsunuz. Atıyorum mutfak ve ev kategorisinde seçtiğiniz zaman 400 adet bir ürün envanteri sayfası geliyor önünüze. Bu 400 sayfayı tek tek sizin gezerek bu ürünleri, doğru ürünleri bulabilmeniz imkanı yok. Çok fazla bir mesai harcamanız demek arkadaşlar. Burada işte araya yazılımlar giriyor. Yani birkaç saat içerisinde binlerce ürünü mağazanıza entegre edebiliyorsunuz yazılımlar sayesinde. Ama şunu belirtmek isterim ben. Yazılımı şöyle kullanacaksınız. Atıyorum yeni bir hesap açtınız, yeni satıcısınız, daha acemisiniz. İlk 3 ay ve 4 ay bunu siz sadece kendinizi bir eğitimin içerisindeymiş gibi görerek emin adımlarla sabırlı bir şekilde manuel olarak ürün yüklemenizi tercih ediyorum. Neden manuel ürün yüklemenizi tercih ediyorum? Manuel ürün yüklediğiniz zaman sizler ürünleri tanımış oluyorsunuz. Ve tanıdığınız ürünleri gözünüz aşinalık oluyor. Yani markaları tanıyorsunuz. Hangi ürün tescil markalı, hangi ürün tescilsiz, bunları ayırt edebilecek niteliğe artık geliyorsunuz manuel ürün yükleyerek. İşte kar marjlarını hesaplıyorsunuz. Karlar nasıl elde edilir? Bir ürün satılırken veya bir ürün yüklenirken hesabınıza nasıl satış yapıp nasıl hesaplamalar gerektiğini bu yöntemle aslında öğrenmiş oluyorsunuz. Ve ilk 3 ay 4 ay çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde günlük periyotlarla maksimum ortalama ya da 10 adet şeklinde manuel ürün yüklerseniz düzenli bir şekilde 4 ay boyunca 3 ay boyunca Amazon'un güvenini kazanmış olacaksınız. Ama ilk ay içerisinde bir yazılımı aktifleştirdiniz ve 1000 adet 500 tane adet bir ürün yüklediniz. Ne olacak? Amazon sizi tanımadığı için Amazon'un ilgisini çekeceksiniz ve ürününüz incelenmeye alacak. Sen kimsin? İşte bu kadar ürün yüklüyorsun ama veya bu kadar satış yapıyorsun ama ben seni tanımıyorum.
Gibi bir süreç başlayacaktır. Bu tamamen sizlik bir durum. Böyle şeylere gerek yok. Herkese tavsiyemiz bizim bu şekilde. Kursiyerlerimize biz bu şekilde ilerlemeleri tavsiye ediyoruz arkadaşlar. İlk 2 ay, 3 ay çok önemli. Sabırlı olmanız gerekiyor. Emin adımlarla sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmeniz gerekiyor. Bu işi yani sürdürülebilir yapmak istiyorsanız, yani bir ay 500 dolar, 1000 dolar kazanmak değil de 12 ay boyunca daimi bir şekilde kazanmak istiyorsanız eğer, ilk 3 ayı gözden çıkartacaksınız arkadaşlar. Pek bir şey beklemeyeceksiniz. Çünkü bizler de bu şekilde bu yoldan geçtik. Ben 3 yıldır bu işle uğraşıyorum ve 3 yıldır bu noktaya gelebilmemin tek sebebi bu ilk başladığım zamanki ağırdan almam, sabırlı bir şekilde ilerlemem ve kendimi güvenceye ve hesabımı güvenceye almamdan kaynaklanan bir durum. Bu şekilde diyebilirim. Son olarak Buy Box nedir ve nasıl alınır? Açıklar mısınız? Arkadaşlar, Buy Box tabiri caizle Amazon'un cenneti diyoruz biz. Neden Amazon'un cenneti? Buy Box öyle bir olay ki sizler Buy Box'ı aldığınız zaman Amazon'un gözünde artık bir yeteri kadar yani iyi bir satıcı oluyorsunuz. Buy Box nedir? Amazon'u müşterilere sizi önermesidir arkadaşlar. Yani bu çok büyük bir nimet aslında, değil mi? Amazon sizi müşterilere öneriyor. Yani bu ne demek? Sizin satışlarınızın artık üstüne çıkmanız, karlarınızın üzerine kar koymanız demek. Bir size öneriyor ve bunu Amazon yapıyor. Amazon artık arkanıza almışsınız. Tabii bunu Buybox'a kazanabilmek, alabilmek, sahip olabilmek dediğim gibi bir süreçtir, bir zamandır. Her şey ha deyince olmuyor maalesef. Burada sabırlı bir şekilde beklemek gerekiyor. Buybox nasıl alınır? Çok kısa bir tüyo vereceğim. Sizler ürünleri listelerken günlük rutin bir şekilde devamlı fiyat güncellemelerinizi kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü sizin sattığınız ürünleri başkaları satabiliyor ve bu diğer satıcılar bazı dönemlerde ürünlerin fiyatlarını aşağı çekebiliyor, indirebiliyor. Siz de bunları kontrol ederek, bunların analizlerini yaparak fiyatlarınızı bu satıcılara göre eş değerde olacak şekilde veya biraz daha altında olacak şekilde fiyatlarınızı incelemeniz ve düşünmeniz gerekiyor. Bu olay işte lowest price dediğimiz, yani en düşük fiyat anlamına gelen bir durumdur. Sizin ürünlerinizin tamamı lowest price özelliğini taşırsa, yani en düşük fiyata sahip bir satıcı olursanız, ürünlerinizin genelinde söylüyorum, Dolayısıyla artık müşteriler sizi tercih edecektir ve Amazon da sizi müşterilere önerecektir. Bu şekilde buy box sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunların hepsi bir zamandır, bir süreçtir. Burada beklemeniz gerekiyor. Hesap sağlığı çok önemli. Yani Amazon'u şöyle değerlendiriyorum ben. En gözde bir mekanda çok büyük bir alışveriş merkezi var, AVM var. Ve sizin böyle bir platformda, böyle bir mekanda bir mağazanız var. Ve çok ciddi bir müşteri trafiği çeken bir konumda. Siz bu mağazayı kaybetmek istemezsiniz ve kaybetmemek için elinizden geleni yaparsınız, değil mi? Amazon da bu şekilde arkadaşlar. Burada aceleci davranmamanız gerekiyor. Hesap sağlığınızı korumanız gerekiyor. Amazon'un belirlediği politikalar dışına çıkmamanız gerekiyor. Müşteri memnuniyetini sağlamanız gerekiyor. Zamanında gelen siparişlere onay vermeniz gerekiyor. Gelen iadeleri para iadesi şeklinde ödemeniz gerekiyor müşterilere. Burada müşteri memnuniyeti her şeyden önemli. Siz bunları sağladığınız takdirde Amazon yanından herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Kesinlikle. O yüzden bunlar çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyebilmeniz ben tavsiye ederim. Sizlere üstüne basa basa söylerim arkadaşlar. Benim anlatacaklarım şu an şimdilik bu kadar. Umarım sorularını cevaplamış olduğum sorular sizlere de faydalı ve işinize yaramıştır. Daha çok fazla içerik üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu aralar biraz yoğunuz çünkü çok fazla talep var. Birçok kişiye yetişmeye çalışıyoruz. Hem sosyal medyada hem kursiyerlerimizin hesap açılışlarını sağlıyoruz her gün hemen hemen canlı bağlantılar yapıp ve YouTube kanalımıza da elimizden geldiğince ücretsiz bir şekilde eğitim içerikleri içeren videolar paylaşmaya devam ediyoruz ve devam da edeceğiz arkadaşlar. Bu konuda ısrarcıyız gayet. Çünkü bizim önceliğimiz sizin değerleriniz arkadaşlar. Belli bir noktaya gelebilmeniz, hiçbir karşılık beklemeden sizlere yardımcı olmak bu konuda. Biz bu işi canı gönülden severek yapıyoruz. Sizlere de faydalı olmaya çalışıyoruz. Umarım videolarımız ve içeriklerimiz sizin tarafınızdan beğeniliyordur arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.